Evet, herkese merhabalar. Bugün arkadaşlar değişik bir meraya geldim. Geçen sene burada video çekmiştim. Buranın tanıtım videosunu. Bu sene de burada balık avına geldim arkadaşlar. Güzel turna ve perch balıkları var. Neredeyiz? Evet, Sakarya Poyrazlar Gölü'ndeyiz arkadaşlar. Nefis bir yer. Kamp, karavan alanları mevcut. Onun dışında mesire alanı, her taraf çok güzel. Yerlerde bir tane çöp yok. Oturma yerleri, mangallar vesaire. Ee, ne ararsanız var. Oltacılar kıyıdan da olta atabiliyorlar bu arada, merak edenler. Ben botumu getirdim tabii ki. Şimdi elektrikli motorumu taktım. Benzinli motor yasak arkadaşlar bu gölde. Elektrikli motorumla açılacağım. Gölde ilk defa balık avlayacağım. Bakacağım tecrübelerime göre balık nerede olur, hangi bölgede e, olabilir. Sazlıkların yanına gideceğim muhtemelen. Biraz da ortada atacağım. Gölde pek yosunlanma gözükmüyor. Ona göre e, sahtelerimi deneyeceğim. Yosunlu bölgelerde popper kullanacağım. Yosunsuz yerlerde kaşık atacağım. Rapala atacağım arkadaşlar, hafif dalarlı. Evet. Bize rast gelsin. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Şimdi botumuzu indirelim hemen. Evet, her şeyi koyduk. Oltalarımızı hazırladık. Botumuzun içinde akümüz, livarlarımız, her şeyimiz. İnşallah fazla batmıyordur. Bakalım nasıl indireceğiz. Merak ediyorum. Çok da derin gözükmüyor. Biraz yüksekte kaldı botum maalesef. Sorun değil. Buradan indirip kıyıya çekeceğim. Kıyıdan tekrar ileriye alacağım. Daha fazla ileri gelemiyorum. Evet, botumuzu çözelim. Heyecandan <laughs> yeni bir mera. Biraz geç geldim ama bugün merayı tanımak için, balık durumunu tanımak için asıl geldim. Daha sonra birkaç sefer daha geleceğim, balık güzel verim alabilirsem balık durumunda.
Sağlam bir romorkun önemini görüyorsunuz arkadaşlar. Alüminyum değil. Saç kalın profilden yapılma. Kendim özel yaptırdım romorkumu zamanında. Bakın üstüne rahat rahat basabiliyorsunuz. Evet. Ayağımız gayet güzel bir şekilde suya indi. Şimdi çekelim.
Evet arkadaşlar, bir turna ölüsü. Bir sebepten dolayı ölmüş. Ya da büyük bir turna saldırdı ya da oltayı yuttu gitti.
Evet, bu senenin zannedersem on iki gram turna katili suyun bir, bir karış altından geliyor arkadaşlar. Evet, bunu şimdi bunu şimdi ileriye atıyorum ve kalama açık bir şekilde yavaş bir hızla gidiyorum. Aynı zamanda mera bakıyorum. Güzel atılacak yer varsa demir atacağım. Daha sonra da arkadaşlar Maps deneyeceğim. Burayı keşfetmeye geldim. Birkaç saat buradayım. Tekrar geldiğimde uzunca bir süre inşallah burada kamp da kurmayı düşünüyorum. Çok güzel gerçekten. Bir iki gün burada av yapacağım. Gölü iyicene tanımış olacağız böylelikle hep birlikte. Evet, şimdi kıyıya doğru geçelim. Kıyıda su tavukları yüzüyor. Turna balığı zaten şu anda sazların içindedir muhtemelen. Tecrübe edindiğim kadarıyla. Çünkü sıcakta saza yürüyor hayvan. Ee, sabah serinliğinde ve akşam serinliğinde Avlanmaya çıkıyor ama belli de olmuyor. Bazen gün içinde de avlanıyor. Turna balığı bu. Evet. Motorun ikinci kademesinde sirtiyi çekiyorum. Daha sonra biraz dalarlı atacağım. Ee, dalarlı bir su üstü atacağım. Onu da deneyeceğiz. Evet. Bu arada gözüm merada arkadaşlar. Onu kullanmayacağım. AliExpress'ten almış olduğum biraz daha fazla daları olan ve güzel aksiyonu olan bir rapalam var. Onunla Akgöl'de güzel balıklar yakaladım. Onu denemek istiyorum. Su çünkü çok temiz. Hiç yosunlanma yok suda. Suyun üstünden gelmesine gerek yok. Tahminime göre suyun dibindeki yosunların üzerinde şu anda balıklar. Evet. Evet arkadaşlar, bunu deneyeceğim. Bakın üzerinde turna balıklarının diş izleri de duruyor hala. Akgöl'deki canavarların diş izleri. Evet. Bunu takalım şimdi. Bununla alacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Evet. Bakın. Yaralı balık gibi geliyor aynı. Bu aksiyona turna balığının dayanabileceğini sanmıyorum.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir buçuk saattir olta atıyorum. Her türlü turna sahtesini denedim. Perch sahtesini denedim. Vibrasyonları attım, ledler attım. Değişik kaşıklar attım. Daha da bitmedi atacaklarım. Su üstleri, suyun altından bir karış gelenler, suyun ortasından gelen rapalalar, hepsini attım. Şu anda ya balık gezmiyor, oynamıyor ya da yanlış yerde duruyorum ama balığın olması gereken bölge bu arkadaşlar. Sazlık ve nilüfer, yani kabalak, bu bölgenin kabalak tabir ettikleri bitkiler var. Şimdi Kahvaltı yapacağım. Sabahtan kahvaltı yapmadım. Kahvaltıdan sonra gölün tam ucuna gideceğim. Diğer ucuna gideceğim arkadaşlar. O koyda balık olabileceğini tahmin ediyorum. Hem biraz da zaman geçmiş olacak. Bakalım. Bu arada da hava basıncı bin on üç bar. Basıncı merak eden arkadaşlar olabilir. Evet. Ee, tekneyle gelmenin avantajı, yükünüzü taşıyabiliyorsunuz her şekilde. Ya da botla gelmenin avantajı. Küçücük bir ocak sıcak su ihtiyacınızı karşılıyor. Evet arkadaşlar, kahvaltıdan sonra görüşmek üzere.
I remember the first time we met, face to face. Kiss on my neck, how could I forget something that hasn't happened yet? I'm wasting my time, losing my mind over all this wasted time. I know I'm impatient, baby, give me a chance. I'll do whatever you say. I can't afford to cry any more tears. You turn into all my fears. I want you here with me. I want you here with me. I want you here with me.
Evet, bugün de arkadaşlar e, günün sonuna geldik. Akşam oldu. E, maalesef balık tutamadık ama en azından gölü keşfetmiş oldum. Çok büyük bir göl değil. Gölde arkadaşlar e, ağ göremedim. Bir tane, bir iki tane sanki kasnaktan şüphelendim. Ancak yani bu gölde arkadaşlar oltayla balık bitmez. Balık yakalayan çok kişi de yok gördüğüm kadarıyla. Bu gölün balık kaynaması lazım. Yani her atmaya bir oltaya iki tane üç tane balık gelmesi lazım. Fakat enteresandır. iki üç saat sürekli olta attım. Bütün yemleri denedim. Bütün sahteleri denedim. Kesinlikle balık gelmedi. Tekrar geleceğim. Hatta burada arkadaşlar karşıda çok güzel kamp, karavan, çadır alanı var. Orada iki gün kamp yapacağım. E, hava da rüzgarlıydı. Drone da kaldıramadım bugün. En azından siz de gölle ilgili, merayla ilgili bir ön bilgi edinmiş olacaksınız. Bir dahaki kampa gelişimde çok daha ayrıntılı, en ince noktasına kadar sabah suyu, akşam suyu olmak üzere kamp, karavan, çadır alanları, piknik alanları, içerideki her şeyi sizlere göstereceğim. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere derken arkadaşlar sağlıcakla kalın. Videolarımızı izliyorsanız beğenip abone olmayı lütfen ihmal etmeyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.